Tamam çalıyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar ekiple birlikte GTA 5'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Furkan kardeşim var, Hasan abim var, Ümit abim var ve Ozan kardeşim var.
<laughs> Hoş bulduk Emrecan.
Evet arkadaşlar, bu arada konuk oyuncumuz Ozan, merhaba yapar mısın kardeşim?
Merhaba.
Arkadaşlar like atmayı unutmazsanız çok sevinirim ekiple birlikte. Abi nasılsınız?
Sesime doğru gelin gençler.
Teşekkür ederiz delikanlı, sen nasılsın?
İyiyiz, iyiyiz Furkan abi, ne olsun?
Sese doğru gelin.
Ozan kardeşim su mu içtin?
Bu ekiple GTA bir başka, gelen giden vuruyor, atıyorum takla, karakterim hiç ses, hepinizi ezerim, haydi başlasın, gelelim aşka.
Bir başka. Atıyorum takla. Hepinizi ezerim. Aşka.
Her gün. Furkan kardeşim.
Efendim ana Emrecan kardeşim.
Aha Ümidi,
Arkadaşlar bu arada facecam birazcık büyük, kusura bakmayın şu anda. Yani
Emrecan uzun zaman olmadı oldu la takım olmayalı.
oğlum biz sadece benim videomda takım oluyoruz farkındaysan.
Farkındayım.
Farkında mısın?
Sen git, ben birazdan oradayım.
Ümit sen neye giyinmişsin öyle zirzop zirzop kıyafeti bir gel ya.
Ana bu kanka bekle ben gideyim, Allah rızası için bak.
Emrecan ben gidiyorum la baştan.
Allah. Git lan şu.
Kanka ben bunun videosunu yapmıştım size.
Kanka bu başka ama. Arkadaşlar yine son hediyeli parkur yani aynısı değil kanka.
Aynısı.
Aynısı.
Sonu hediye ne demek ya?
Hediyemiz ne?
Ne hediyesi var? Ağla çikolataları mı?
Allah çikolataları tüm marketlerden isteyin.
Satılır. Evet arkadaşlar öldük.
Biri ölmüş.
Hep sonuncu oluyor değil mi?
Vallahi hep sonuncu
<laughs>
Oha.
oluyor.
Ya bir
Sen niye öldün lan?
Çok kolay oldu be. Çok kolay oldu be.
Arkadaş ne ara öldünüz?
şey soracağım. Niye dalga geçiyorsunuz ki?
Heh.
Hani Egemen Kan düşse böyle güler misin abi? <laughs>
Tamam da oğlum bu kadar yani yavaş koşun biraz.
Furkan.
Abi.
Hayır, niye dalga geçiyorsunuz ki yani?
Furkan'ın yanında niye ekip yazmıyor?
Furkan çünkü bizi sattı.
Ne yapıyorsun mu?
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi ikinci turdayız. Kardeşim onu oradan çek.
Emrecan önden sen git lan.
Kanka önden bayanlar buyurun.
E tamam sen git diyorum işte.
Ha ulan var ya aşırı komik lan. Ah.
Oğlum sana sen söyledin Emrecan, sen ne problemle ne bir çocuksun.
Ya sana
Niye koşuyorsun oğlum?
İyidir abi, sen ne yapıyorsun?
Kontrolle yürüsene, kontrolle.
Ah!
önden gitmek istiyorsun sandım.
Yok canım, yavaş yavaş.
Ah! Ah!
Öyle git öyle.
Emrecan ne yapıyorsun oğlum? Ben daha yeni başladım lan.
Git dur. Heh. Git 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 git.
Ya abi bir adım atıyorum adam aşağı atlıyor ya.
Kanka yanam kaşınıyor, yanam kaşınıyor Ozan, yanam kaşınıyor. Lan dur lan deldin tırmanladın.
Bir adım atıyorum adam aşağı atlıyor ya.
Salyalan taktı.
Su kanka, o su var ya.
Ha. Git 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 git. Aa, Furkan öldü.
İşte bu Survivor. Furkan sen niye ölüyorsun oğlum? Sen her şeyi bana niye bırakmak zorunda kalıyorsun?
Oha ne kadar zor lan.
Ben yap.
Emrecan kardeşim benim kalbimi kırıyorsun, paramparça ediyorsun.
Al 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 canım.
Oha Emrecan bitirmiş.
Abicim selamlar.
Yapma yapma düşeceğim.
Lan dur lan, heyecanlandırma. Bak turuncu bloklar benim.
Oğlum düz yolda düşersen ne gülerim la. Oğlum elektrik var.
Oğlum burası çok zor bak. Şuraya.
Emrecan burada bekle. Emrecan burada bekle.
Bu ne? Elektrik mi bu? Ay yanıyor parçalı.
Niye bekleyeyim kardeşim?
Vay koçum.
Oğlum gaza geldim ben. Ben var ya ben sonuncu. Ha! Ha!
<laughs> Gidiyordu valla.
Titriyorum şu anda.
Ben böyle yavaş yavaş gitsem. Hasan abi ne düşünüyorsun? Neden ölmediniz?
Oğlum şu anda full konsantreyim. Bu nasıl bir şey ya?
Abi ben parkurlarda çok
Yürü
Bir fark var şu an
kötüydüm.
yürü yürü yürü. Hasan abi gelince vur onları.
var ya, öyle böyle değil.
Hadi canım. <laughs> Kanka ben yanlarına gidip vuracağım.
<laughs> Adam
Hasan abi bak normalde vurmayacaktım, oradan deli
Ya.
be.
diye vuracağım. Bak şimdi bak.
Ümit yardı gitti. Nereye gittin Ümit?
Vur.
Abi adam bitirdi bitirdi bizi bekliyor.
Vur vur Ümit abi kafasına vur vur.
Hayır. Vur vur vur.
Yemin ederim bak abi ateş etmeyeceğim. Gelin ateş etmeyeceğim.
Emrecan.
Hayır vur vur Emrecan.
Emrecan aşağı atlayacaksın.
Hayır oğlum ne saçma.
Aşağı atlayacağım.
Hayır yalan.
Oha!
<laughs> Vay be Furkan, bir de senin takımın olacak.
Ümit sen neredesin?
Bir de.
Bitiriyorum.
Vallahi.
Oğlum elektriklerden nasıl
Kanka vur. Vur vur.
Bak şimdi bak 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 bak.
atladın sen?
Vur vur.
Abi çarpmıyor.
Ya da.
Atla üzerine.
Anam çarpmıyor dedi, çarptı ya Ümit ya.
Abi beni çarpmamıştı.
<laughs> Hayır ya, inanmıyorum ya.
Evet.
Emrecan vurma lan.
Bye bye.
<laughs>
Ya
<laughs>
Aa sen niye atlıyorsun?
Ümit var ya, çarpmıyor dedin. Nasıl partnersin sen?
Efsaneydi ya.
Nasıl partnersin çocuğum ya?
Hah tamam tamam.
Oha.
Bomba nasıl taktik kardeşim?
Hasan abi
Arkadaş.
He.
risk alıp koşmamız lazım. Yukarıdaki bombayı alıp vuruyor. Ben bitiriyordum, vurdu beni.
Furkan kardeşim bir tebrik olsun hak ettim herhalde ya.
Vallahi risk al da yani nasıl risk alacağız?
Furkan kardeşim tebrik edecek misin beni?
Düşeriz kesin, söyleyeyim.
Niye
Geber.
Tamam da ama böyle de garanti yeniliyoruz.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda Furkan yine ölmezse, adam akıllı oynarsa.
<laughs>
Oğlum niye önümden çekildin? Saçım şekil yok.
Kanka korktum.
Saçım mı şekil neden ha?
Allah Allah Allah. Abi ben şu köşelerde düşüyorum ya.
Bomba çekti.
Ben var öğrendim bu işi ha.
Hayır!
Abi, Emrecan benim durduğum yere bakar mısın? Emrecan. Emrecan bir bak bir bak. Hareket etmiyor benimki.
Ana. Hadi. <laughs>
<laughs> Kanka.
Vay be.
Arkadaşlar bir şey demek istemiyorum.
Bak hayır vallahi o sen korktun o gelecek
Hashtag çirkef Emrecan.
Furkan bir de takımın olacak Furkan.
diye.
Hadi Ümit,
Oğlum birinci oldum.
Vallahi Allah.
sana güveniyorum Ümit.
O zaman kardeşim kalk bilgisayardan sen otur ya.
Sen taktiğimizi uygula Ümit, boş ver.
Kardeşim çekil lan.
Oğlum ben niye buraya girdim lan?
Hasan abi gili öldür Hasan abi.
Ulan taktik uygula diyorum, adam yarıyor ya.
Hasan abi gili öldür.
Asla.
Solda sağda sol sağda sağda. Vur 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 vur.
Adam gidiyor ya.
Çabuk geçiyor geçiyor.
Oğlum gitmiyor, sana sıkmakla uğraşıyor. Şu anda sen öndesin. Panik yapma.
Haritadan kim önde?
Geçti o Ümidi abi öldü.
Şu anda öndesin Ümit, panik yapma.
Tamam da ben nasıl geçeceğim burayı?
Ümidi abi öldü. Çabuk. Öldür öldür vur vur vur.
Ne bileyim, zıpla. Zıpla.
Emre
Hayır!
Zıpla.
Emre
Hayır!
Ulan adamı çarpmıyor. Aferin Ümit, güzel gidiyorsun.
Emre çabuk hızlı gitmen lazım. Hızlı gitmen lazım.
Ümit abi yan yanayız.
Koş Ümit koş. Koş Ümit koş.
Hadi be.
Stres yapma. Sen bakma sola, ben bakıyorum. Öndesin çocuğum sen.
Oha Ümit abi depar attı.
Öndesin, yürü.
Vurursun.
Aha Emrecan depar attı.
Öndesin, yürü.
Ümidi Babo birkaç saniyeli önde.
Hayır.
Emrecan, Emrecan, Emrecan.
Çabuk. Çabuk Ümit.
Emrecan ne yapıyorsun?
Lan niye sniper aldın?
Emrecan.
Sık onu. Lan ne yapıyorsun Ümit? Silah değiştir Ümit.
Hayır!
Lan silah değiştirsene Ümit.
Hayır! Hayır!
Hayır.
Hayır!
Ümit vur şunu. Kafasına vur hayır.
Oo ya.
Hayır! Heyecanlandım, çok heyecanlandım.
Ya Ümit ya.
Allah'ım ya.
Eline almış şeyi, flare gun'ı.
Emrecan.
Efendim.
Flare gun'la geziyor ya.
Sen bana bomba atmıştın. Bomba neredeydi?
Abi orada bomba oradaydı, ben aldım bombaları.
Yerde.
Oo Ümit abi bitireceğim de dedi.
Isırdım.
Furkan dilini ısırdı. Hasan abi Ümit abiyle beraber.
Hasan abi ben önden gideyim bekle.
Abi şu an gözümden yaş geliyor. Emrecan yürü git sen.
Kanka gözünden neden yaş geliyor? Kaç yaş?
Abi çok dilimi ısırdım.
Kanka ben direkt dudağımı patlatıyorum her yemek yediğimde.
Emrecan sen orada nasıl bir anda duruyorsun köşede?
Kanka ben...
Sağa tıklıyor.
Ben öğrendim bu işi.
Zoom alıyor oraya.
Oğlum niye taklit ediyorsun? Ümit abiler de duyacak onu.
Hayır.
Ümit!
Düştü.
Ümit hayır ya.
Abi adam çok heyecanlandı ya.
Arkadaşlar ben düşmedim.
Benimki de düşüyor. Benimki de düşüyor. Düşmedi.
Kardeşim kısar mısın canım kardeşim? Evet arkadaşlar efsane gidiyoruz şu anda.
Abi benimki nerede yürüyor ben anlamıyorum ki.
Furkan sen ne yapıyorsun? Dilin mi acıyor hala?
Kanka geliyorum ben şu an, yapıyorum yolu.
Ay gel.
Oğlum benimki takıldı, ne oluyor?
Tamam ben efsane gidiyorum. Arkadaşlar bakın ben bu parkurda en kötüydüm ama şimdi.
Benimki takıldı Ümit, görüyor musun beni?
Beni de ben lan.
Aynen abi.
Ne?
Ama haksızlık bu.
Zıplamaya bas abi.
Aha abi demin el o bende oldu. Abi gittim lan.
Al al. Ya.
Abi zaten yetişemezdim bir daha.
Lafım yok. Lafım yok ya.
Evet efsane gidiyorum. Tamam bitirdim mi?
Abi ama takıldı köşede ya. Ben normal iyi gidiyordum yani.
Abi Hasan abi öldüyse intihar edin bari.
Hay GTA senin yapanlarım ben.
Ya abi Hasan abi bitiriyordum. Niye ölüyorsun ki?
Hasan abi ben takıldım.
Oynanmayan oyun yapmış GTA Rockstar Games.
GTA.
Takıldı benimki ya. Çok pis takıldı hem de.
Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar bayağı bir zaman oldu.
Hasan abi kandıramam.
Biz hemen geldik. Yani sizin için bir saniye, bizim için 35 dakika oldu. Şimdi o zaman bana yaklaşırsan hani kamerada. Heh, şöyle.
Bölümün adı I believe I can fly.
Uçacağız, uçacağız.
I believe I can touch the sky.
Evet abi.
Abi.
Ağla.
Emre benim şarkımı söyleyeyim mi?
<laughs>
Söyle.
Ağla.
Yapma <laughs> yapma yapma.
<laughs>
Evet, I believe I can fly.
Abi.
Akıfı.
<laughs>
Akıfı.
Ama Akın Fev diye kaleci vardı ha, biliyor musunuz?
Şükürle, şükürle.
Casillas o, Casillas.
Hayır, Akın Fev diye kaleci vardı Hasan abi, biliyor musunuz?
What can I do?
Barcelona'da oynuyordu değil mi?
Güzel
Ağla o zaman.
Yok.
Sen ne yapıyorsun ya?
sen bilmezsin. <laughs>
Ümit.
Arkadaşlar efsane gidiyor.
Şotaro bu çocuğum, niye vuruyorsun?
Ana! Oy!
Allah!
Lan çok sert çarpmadım Ozan.
Hayır.
Yo.
Oğlum sen niye beni yalancı duruma çıkarıyorsun ya?
Sen Furkan kardeşimi almaya gitmiyorsun. O yüzden ben sana çıkartacağım.
Allah! Geçebilir miyim ki buradan? Dur bakayım.
Arkadaşlar ben bir geçebilir miyim?
Ben niye bunu videoda söylüyorum?
Geri.
<laughs>
Ben boşa mı?
Ümit abi devam.
Allah. Boşa mı kürek çekiyorum ki şu an?
Oha çok iyi.
Merak ettim.
Arkadaşlar ben profesyonel bir oyuncu olduğum için yapabiliyorum böyle hareketleri.
Doğrusu.
Furkan.
O değil de.
Aa!
Emrecan niye kendi videonu
Ana.
Ana oldu lan.
oluyor?
Kanka ben de anlamadım.
Vallahi oldu.
Aa ben de kenardan gittim, iyiyim.
Oha. Nasıl hareket?
Biz de.
Oha çok güzel. İnanılmaz efsanevi hareketler.
Efsanevi hareketler arkadaşlar.
Vay be.
Onu yanlış koymuşlar.
Neyse biraz sonra herkes yamulacak zaten değil mi Furkancığım?
Abi.
Oy. Oy.
Oy.
Baba yapıyor ya.
Hayır.
Ne hayır. Ne hayır bromun.
Bravo.
Bromun.
Bravo.
Arkadaşlar efsane gidiyoruz. Arkamızda kim var?
Kimse yok.
Furkan var. 3 saniye falan yam yam
<laughs>
Dur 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 şuraya vur.
gibi. Yok ne vuracağım.
Oraya vurunca ne oluyor ki?
Hiçbir şey olmuyor. Hızlanıyorsun.
Hızlan sen de.
Yeah.
Önce ağzı soğan kokuyor.
Oğlum geldi geldi. Ah! Ah!
<laughs> Aa geldi, birisi geldi arkamdan.
Abi buradan çok hızlı almak lazım ya.
Kim o?
Lan bir de daha motoru al diyordun kendine, Şotaro almış ya.
Abi.
Ah!
Kim o?
Oha!
Var ya imkansız.
Glide yaparsam koçum.
Abi.
Oha nasıl yaptın?
<laughs>
Gitti mi onlar?
Baba abi ben gittim.
Nasıl lan?
Anam düşmediler mi lan o şeye?
Ben yaptım glide.
Emrecan.
Ya.
Tuzağa.
Emrecan oradan zıpladı ama
Vay
Helal olsun lan
yeri
terbiyesizler vay.
Emrecan.
değil.
Ya glide yaptım ben.
Aa, Furkan üstte çıktı.
Ana Hasan abi o bizim yetişemediğimiz yere yetişti.
Ya.
Nasıl yetişti ya?
Ya.
Armut ya.
Armut mu?
Vay armut vay.
Oha yazıklar olsun sana, bari sen demeseydin ya.
Oha, Furkan geçti. Furkan geç çabuk geç.
<laughs>
Gitti mi lan?
Ozan da oradan gaz veriyor.
Furkan'ın sesi gelmiyor.
Çabuk geç, çabuk geç, Furkan geçiyor, çabuk git. Şey yap.
O da kaç.
Kardeşim dedim lan.
Aa, şuraya şuraya sağa sağa.
Doğru git. Abi ben glide öğrenmişim ya.
Glide.
Ben glide bir beceremiyorum ya.
İnanmıyorum, köşeye çakıldım. Neden ki?
Arkadaşlar Furkan'ın sesi yine kesiliyor.
Dümdüz gittiğim yol. Yapma, yapma. Nine, nine.
9, 9, 9, 7, 6, 7, 8, 9, 10.
Yapmayın.
Ümit abi niye sonuncusun, neden konuşmuyorsun?
Nine ya.
Sol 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 sol.
Nine ya.
Adamım çok konsantre oldum.
Niye sola yamuluyorsun ki sen?
Ya Ozan niye soruyorsun sen, duvarda gitmeye çalıştım ya. Oha.
O sola duvardan gitti Furkan.
Adamlar hala birincilik başı veriyor la
Ama o Shotaro.
Shotaro.
orada.
I am the sonuncu ya. Çok saçma sapan yerlere çakıldım. Yapacak bir şey yok. Halbuki
Diyor bak Furkan.
Furkan delikanlıysan beklersin lan.
bildiğimiz, sevdiğimiz bir haritamız ya.
Furkan sakın bekleme.
Ne?
Delikanlıysan beklersin.
Furkan sakın bekleme.
Geleceksen beklerim.
Geleceğim.
Hayır hayır, yalan atıyor, seni geçeceğim dedi.
Aha o zaman başlıyorum.
<laughs>
Lan Ozan nasıl örgütlüyorsun ya?
<laughs>
Aa benimki takıldı.
<laughs> Arkadaşlar.
Emrecan gel.
Üzülme Hasan abi.
Ah tamam.
Oha.
Güzeldi.
Aa ya Emrecan aşağı in salak, şeyi kaçıracağım finişi.
Oo, uçarak bitireceksin Emrecan.
Kanka yanlış gittim ya. Yanlış gittim ya.
Oğlum ya birincisin şu an, biliyor
Ya abi.
Yaktım.
musun?
Abi finish'e atlasaydım var ya.
Yok artık.
Ne yok artık.
Aha ikinci, o dördüncü oldun.
<laughs>
Emrecan hep yaptığın şey de ne bileyim.
Ne diyor, ne demek ne bileyim ya.
Oğlum dördüncü oldun, nasıl dördüncü oldun?
İzle o zaman, izle. Bak izle.
O zaten hep dördüncü olmuyor mu zaten?
He doğru diyorsun da işte. Ne bileyim bir anda birinci olunca şaşırdım.
İzle izle.
Ha, Ümidi abi ikinci oldu.
Hop.
Ağla ağla.
O Fazlı abi geçersen var ya.
İmkansız oğlum. <laughs> Tam heyecanlanma, sakin ol.
<laughs>
<laughs> El ayağı titredi.
Bir geçersen var ya.
Heyecanlanmıştım da.
Nasıl değil? Ay titriyor.
Çok sevinmiştim Hasan abi seni geçeceğim diye.
Emrecan sol tarafın titredi.